Yani kanun hükmündeki kararnameler hukuki bir zeminin parçasıdır. Ama olağanüstü hal döneminde uygulanmıştır. Yani olağanüstü hal döneminde uygulanmış olması hukukun dışında olduğu anlamına gelmiyor. Tabii şimdi biz bir darbeden sonra neyle uğraşacağız? FETÖ diye bir örgütün başında Fethullah Gülen'in olduğu ve Pensilvanya'da yaşayan bir örgütün devletin kritik kurumlarında yapılandığını, bir paralel devlet şeklinde Cumhuriyet tarihinde görülmedik derecede kritik bir yapılanmaya sahip olduğunu biliyoruz. Şimdi bazı şeyleri hatırlayalım. Biz 15 Temmuz'a hemen bir gecede gelmedik. Yani 15 Temmuz gecesi bir anda FETÖ diye bir şey varmış ve bir darbe yapıyormuş, o zaman bunları yargılayalım diye bir yerden gelmedik. Hatırlayın, bu FETÖ denilen grubun değişik adları vardı öncesinde ama 2013'ten itibaren bu grubun bir suç örgütü olduğu, başka bir niyetle devlet içerisinde yapılandığı, ta Ergenekon soruşturmalarına hatta daha da geriye giderek 40 yıllık bir planlamayla devletin güvenlik kurumlarında odaklandığını ve bu örgütün 2016'daki 15 Temmuz 2016'daki darbe girişimine gelene kadar da birçok suçu işlediğini gördük. Şimdi özellikle 2013 ile 2016'yı çok kritik buluyorum. Çünkü o dönemde hakikaten Mustafa Bey'in de söylediği gibi bazı CHP'liler daha öncesinden başlayarak bu FETÖ meselesinin sıkıntılı bir şey olduğunu söylemişlerdi. Ama CHP lideri Kılıçdaroğlu buna inanmamış ve 2015'te mesela bu grubun, yani bugün FETÖ dediğimiz grubun kanallarının önüne giderek destek vermişti. Yine başka CHP milletvekilleri de aynı şeyi yapmışlardı. Şimdi şunu ortaya koymamız lazım. Evet, bu grup belli bir zaman suç örgütü olduğu bilinmiyordu. Söyleyenler vardı, kabul edenler vardı, etmeyenler vardı. Ama 2013'ten itibaren bunun bir suç örgütü olduğu ortaya çıktı. Fakat buna verilen tepkiler ne yazık ki bu örgütle mücadele istenilen seviyeye getirmedi ki 2016 darbe girişimi gerçekleşti. Peki neler yapıldı o arada? Bunların yargıdaki ayakları biliyorsunuz söküldü ki 2016'daki darbenin daha sabahında hemen yargı harekete geçerek bu örgüte karşı önlem aldı. Eğer o mücadele yine emniyet içerisinde yapılmamış olsaydı bambaşka bir şey olabilirdi. Yani hem ordudaki hem emniyetteki FETÖ'cülerin birleştiği ve yargıda da desteğiyle beraber bambaşka bir darbe girişimi değil, artık darbenin kendisi gerçekleşirdi. Cumhurbaşkanlığı öldürmek için gönderilen ekipler vesaire Allah korusun başarılı da olabilirdi. Şimdi bizim bu 15 Temmuz'u değerlendirirken Türkiye'de üzerinde ittifak etmemiz gereken şeyler var. Bir kere bu örgüt Türkiye Cumhuriyeti'nin temel niteliklerini, yani Cumhuriyet olmasını, sosyal devlet olmasını, laik olmasını hepsini birden hedef alan bir yapıdır ve buna karşı bütün siyasetin ortak bir şekilde mücadele etmesi gerekir. Benim zamanım senin zamanın diye ayırmak ya da benim yanımda senin yanında diye ayırmak, zamanlamayı bu şekilde yapmak doğru değil. O halde bunun suç örgütü olduğu Bilindiği andan itibaren ki bence yani AK Parti hükümetinin bununla mücadelesi 2011'e kadar gider. 2011'den itibaren meselenin başka bir yere doğru gittiği anlaşılarak buna ilişkin bir hamle yapılmıştır. Dolayısıyla burada partilerin bunun üzerinde uzlaşması lazım. Şimdi KHK meselesine geri dönersek 92 bin tanesi hakkında verilmiş bir karar var. Geriye kalanları da hızlı bir şekilde yapılacak. Bu tür olağanüstü dönemlerde, neticede 7 kez uzatılmış bir olağanüstü halden bahsediyoruz. Bu tür dönemlerde eğer eksiklikler varsa bunlar düzeltilmelidir. Bunlar yine hukukun içerisinde düzeltiliyor. Önceki kararlar gayri hukukidir demek değil. Ama adalet acaba gerçekleşmemiş mi diye baktığınızda bazı eksiklikler görebilirsiniz. Hangi olağanüstü şartlarda bunu yaptığımızı hatırlayalım. Yani Türkiye'de Cumhurbaşkanı'nın havaalanına indiği bir ortamda Türkiye'nin kurumlarının çökeceği bekleniyordu. Bunu böyle hızlıca toparlayacağımız beklenmiyordu. Türkiye'de çok ciddi bir halk, millet tepkisiyle biz bu 15 Temmuz'u bastırdık, darbe girişimi bastırdık. Ve ondan sonra yapılanlar da bunun sonucu olmuştur. Ha eksikler var mıdır? Elbette olabilir. İşte Olağanüstü Hal Komisyonu bunu görmüş. 8100 tanesini kabul ettiğine göre demek ki bunlarda eksik var. Yine hukukun kendi içerisinde bunun gözden geçiriliyor ve değerlendiriliyor olmasına güvenmek ve inanmak durumundayız. Ha bunlar nedir? Efendim iltisak olmak, desteklemek, üye olmak, örgüte üye olmak, bizatihi darbeye katılmak, katılmamak, bir sürü kriterler var.
Şimdi burada hep şu yapılıyor. Şimdi mutlaka darbeye katılanlar konusunda zaten kimsenin bir itirazı yok. Örgüt yöneticileri konusunda hiç kimsenin itirazı yok. Mesela Sayın Bülent Arınç'ın yaptığı açıklamada Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bir sözünü atıfta bulunuyor. Başı ihanet, ortası ticaret, tabanı ibadetle meşgul. Ben tabandakiler için, ibadetle meşgul olanlar için bu cümleyi kurdum diyor. Hep de Sayın Kılıçdaroğlu'nun açıklaması vardır. İşte Bank Asya'ya para yatıranlar neden işte bu işin mağduru oldu şeklinde. Buradaki o ayrımı nasıl yapmak gerekir? Yani
Şöyle diyeyim, evet şöyle diyeyim, bak şimdi mesele şu. Sayın Bülent Arınç'ın açıklaması kendisini bağlıyor. Önce onu söyleyeyim. Ve katılmadığım bir görüş. KHK'ların sorunları olmuş mudur? Olmuştur ve bunlar toparlanıyor, düzenleniyor, düzenlenecektir de. Ama bir faciadır demek onun kendi kişisel görüşüdür. Yani bunu genellemeyi doğru bulmuyorum. Şimdi diğer meseleye gelince, bu ben az önce niye anlattım? 2011'de başladı aslında yavaş yavaş ama 2013'ten itibaren çok bilinçli bir şekilde ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bunun arkasına irade koymasıyla bu iş daha da belirgin hale geldi. Eğer orada toplu bir irade göstermezsek bu yapı o kadar sinsi ki, o kadar farklı rollere bürünebiliyor ki kendini laik de gösteriyor, PKK'lı da gösteriyor, bilmem dindar da, her türlü şeye girebilen bir örgütten bahsediyoruz. Yani bunu tanımlamak, bulmak, kriptoları var, gizli örgütlenmiş yıllar boyunca, uzun yıllar boyunca ve bunu bir ibadet aşkıyla yapmış. Şimdi böyle bir yapıyla mücadele etmenin ne kadar zor olduğunu biliyordu Sayın Erdoğan. Ve ne dedi? Dedi ki bunun tabanındakilerin ibadet için buraya girdiğini, dini yaklaşımla buraya girdiğini düşünüyoruz. Eğer bu kesimle ilgili bir takım Fazla değerlendirmeler yapılmışsa ki KHK'ların bence kabul edilenleri de bunu gösteriyor aslında. Bunlar tabii ki ayıklanır. Ama şunu da görelim. Bu örgüt kendini bu örgüte bir şekilde iletişime geçmiş insanlar tamam ayrılabilir. Ama kendini bu örgütle bir şekilde özdeşleştirmiş insanlar diptekiler bile olsa bunların çok sert bir bağlılıkla devam ettiklerini görüyoruz. Yani dolayısıyla bu ibadet dediğimiz kısım, ibadetle denilen kısım onların oradan ayrılmasını sağlamak içindir.
İbadet edenlerle ilgili bir tasarruf yok ki hocam.